Çok teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Tabii mikrofona konuşursanız.
Ben hani şöyle söyledikleriniz çok doğru Özgür Bey. Zaten bu 2B bilir kişilerinin görev yaptığı ikinci aşama. Bahsettiğiniz husus zaten bundan birkaç ay önceki 2B arazilerin tespitinde zaten askıya asıldı. Zaten hani üst soyla ilgili bağlantılar bundan 2 ay 3 ay önceki Kemerburgaz'da askıya asılan listeler de zaten belli. Hani kimsenin buradaki mal varlığı, üst soyundan gelen mülkiyet gibi durumlarının incelenmesi gibi bir durum değil. Kemerburgaz çok küçük bir yer. Buradaki bağlantılar aslında zaten hali hazırda bile belki de muhtarlıklarda askıda olan listelerdeki mülkiyet bilgilerinden dile getiriliyor. Komisyonda biz ondan dolayı buradaki bağlantıları, hususları dile getirdik. Zaten meclisin böyle bir görevi olmayabilir ama meclis üyelerinin ve komisyonların aslında incelemesi veya karar vermesi gereken hususlar da bunlarla bağlantılıdır diyorum. Saygılar sunuyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. O zaman şöyle toparlayayım ben. Müsaadelerinizle sonrasında da oylamaya geçelim. İsimlerle ilgili hiç kimsenin özünde bir itirazı yok. Biraz daha yöntemle ilgili bir serzeniş hissettim ben bu taraftan. Kanunlar nezdinde belirlenebilecek şartları asgari düzeyde belirleyerek de bu isimler tespit edilmiş. Yine dahil edilebildiği kadar da bir hibrit yapı oluşturularak isim ortaya çıkmış. Burada bir aksaklık olursa da bir üst taraftan, kadastro tarafından bu isimlerin görevlendirilmemesi gibi bir sonuçta da karşı karşıya kalınabilir olarak anlıyorum. Oylamaya geçmeden önce de 3 tane maddemiz var. Aslında üçünün de içeriği aynı. Hani hepsini bir seferde müzakere etmiş gibi de düşünerek artık müsaadenizle oylamaya geçiyorum. Sayın meclis üyelerimiz, Hukuk İmar 5 nolu Hukuk İmar Ortak Komisyonu Mimar Sinan Mahallesi Bilirkişi Seçimi raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Tam zaten oy çokluğu. <laughs> Sizle ilgili problem yok. Esra Hanım, devam edelim.
06 raporunu ile Hukuk, İmar Ortak Komisyon raporudur. Komisyonumuz yapmış olduğu incelemeler neticesinde 3402 sayılı Kadastro Kanunu'nun ilgili maddeler kapsamında Kadastro ekibinde görev almak üzere müdürlük teklifi ekindeki listede değişiklikler yapıldıktan sonra kimlikleri belirtilen kişilerin Mithatpaşa Mahallesi'nde 3402 sayılı Kadastro Kanunu'nun kapsamında yapılacak olan kadastro çalışmalarında görevlendirmeleri komisyonumuzca uygun görülmüş olup takdiri meclise arz olundu.
Teşekkürler Esra Hanım. Doğrudan oylamaya geçiyorum sayın meclis üyelerimiz. 6 numaralı Hukuk İmar Ortak Komisyonu Mithatpaşa Mahallesi Bilirkişi Seçimi raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Esra Hanım, devam edelim.
07 rapor no ile Hukuk, İmar Ortak Komisyon raporudur. Komisyonumuz yapmış olduğu incelemeler neticesinde 3402 sayılı kanunun 3. maddesinde belirtilen kadastro ekibinde görev almak üzere müdürlük teklifi ekindeki listede değişiklikler yapıldıktan sonra kimlik bilgileri belirtilen kişilerin Kemerburgaz Mahallesi 1403 parsel sayılı taşınmazda 6831 sayılı Orman Kanunu kapsamında yapılacak olan 2B uygulaması çalışmalarında görevlendirilmesi komisyonumuzca uygun görülmüş olunup takdiri meclis.
Teşekkürler Esra Hanım. Sayın meclis üyelerimiz, 7 numaralı Hukuk İmar Ortak Komisyonu Kemerburgaz Mahallesi 1403 parsel bilirkişi seçimi raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hidayet Hanım, devam edelim.
01 rapor no ile Hukuk, İmar Plan Bütçe Ortak Komisyon raporu komisyon görüşü. Komisyonumuz yapmış olduğu incelemeler neticesinde 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 17. maddesine göre satın alma başvurusu yapılmış olan Eyüpsultan ilçesi Kemerburgaz Mahallesi Davutpaşa mevkii 0 ada 3483 parsel sayılı 4889,44 metrekare yüzölçümlü taşınmazın tapuda Eyüpsultan Belediyesi adına kayıtlı olan 82,23 metrekare hissesinin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin E bendine göre taşınmaz hissedarlarına satılması komisyonumuzca uygun görülmüş olup takdiri meclise arz olunur.
Teşekkürler Hidayet Hanım. Bu konuda lehte aleyhte görüş bildirmek isteyen sayın meclis üyemiz var mı? Yok. Peki. Oylamaya geçmeden önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum ben bizi izleyen kıymetli yurttaşlarımıza. Burada konu bir şey değildir, taşınmaz satışı değildir özü itibariyle. Hisse satışıdır. Burada yurttaşın daha önceden gelen Eyüpsultan Belediyesi'nin adına kayıtlı çok küçük bir yer var. Bunun devriyle ilgili bir çalışmadır. Geçmiş dönemlerde doğrudan encümen üzerinden de yapılabiliyor. Biz hatırlarsanız geçen sene 75 metrekare üzerindeki bütün satışların meclis tarafından müzakere edilmesi gerektiğiyle ilgili bir karar aldığımız için bugünkü 82 metrekarelik hisse devri de bu minvalde değerlendirilecektir. Sayın meclis üyelerimize ve kıymetli yurttaşlarımıza bu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Değerli meclis üyelerimiz, bir nolu Hukuk, İmar, Plan Bütçe Ortak Komisyonu tarafından hazırlanan taşınmaz satışı konulu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hidayet Hanım, devam edelim.
04 rapor no ile İmar Çevre Ortak Komisyon raporu komisyon görüşü. Komisyonumuzun yapmış olduğu inceleme neticesinde Nişancı Mahallesi 1022 ada bir parsel yanı tescil harici alanın aile sağlığı merkezi fonksiyonuna alınmasına ilişkin 1/1000 ölçekli plan değişikliği teklifinin kabulü komisyonumuzca uygun görülmüştür. Yüce Meclis'e arz olunur.
Teşekkürler Hidayet Hanım. Bu konuda lehte aleyhte görüş bildirmek isteyen Sayın Meclis üyemiz yok. Peki Sayın Meclis üyelerimiz 4 nolu İmar Çevre Ortak Komisyonu Nişancı Mahallesi 1022 ada bir parsel yanı tescil harici alana ilişkin KAUİP değişikliği raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım bana şey verir misiniz? 05 rapor no ile İmar Çevre Ortak Komisyon raporu komisyon görüşü. Komisyonumuzun yapmış olduğu inceleme neticesinde mükellefince hazırlanan Emniyettepe Mahallesi 583 ada 9 ve 10 parsel sayılı taşınmazların TAKS 046 Yençok 950 irtifalı konut alanına alınmasına ilişkin 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifinin kabulüne karar verilmiştir. Yüce Meclis'e arz olunur.
Teşekkürler Hidayet Hanım. Bu konuda lehte aleyhte görüş bildirmek isteyen Sayın Meclis üyemiz yok. Peki Sayın Meclis üyelerimiz 5 numaralı İmar Çevre Ortak Komisyonu Emniyettepe Mahallesi 583 ada 9-10 parseller plan değişikliği raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hidayet Hanım devam edelim.
02 rapor no ile Hukuk, Eğitim ve Gençlik Ortak Komisyon raporu komisyon görüşü. Komisyonumuz yapmış olduğu incelemeler neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 38. maddesinin G bendine göre Eyüpsultan Belediyesi ile Eyüpsultan Belediyesi Spor Kulübü arasında işbirliği protokolü hazırlanması komisyonumuzca uygun görülmüş olup takdiri meclise arz olunur.
Teşekkürler Hidayet Hanım. Bu konuda lehte aleyhte söz almak isteyen Sayın Meclis üyemiz yok. Peki. Sayın Meclis üyeleri 2 numaralı Hukuk, Eğitim ve Gençlik Ortak Komisyonu Eyüpsultan Belediyesi Spor Kulübü İşbirliği Protokolü raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle teşekkür edilmiştir. Geçmeden önce ben bir teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Spor Müdürlüğümüz öncülüğünde başlatılan ve Eyüpsultan Belediye Spor tarafından da oldukça yoğun şekilde halkımıza hizmet edilen, bu noktada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Spor koordinatörümüz Mehmet Ali Bey'e ve spor müdürümüz Murat Ülker Bey'e teşekkür ediyorum. Sayın Yılmaz Turan, buyurun.
Duyuru daha yapayım.
Buyurun.
Eyüp Sultan'ın kız voleybolu çok uzun zamandır çok güzel işler yapıyor. Özellikle son 3 senedir çok güzel başarılara imza atıyor. Kız voleybol takımımızın bu cumartesi günü saat 6'da Güngören Belediyesi Spor'la bir maçı var. Ben bütün vatandaşlarımızı bu maça davet ediyorum. 100. Yıl Spor Merkezi'nde olacaktır karşılaşma. Bu arada bütün Gençlik ve Spor Müdürlüğü personeline, başta müdürümüz ve koordinatörümüz olmak üzere bu güzel çalışmalar için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Yılmaz Bey. Ben de bu vesileyle hem sayın meclis üyelerimizi hem de Eyüp Sultanlı yurttaşlarımızı bu önemli müsabakaya davet ediyorum. Devam edelim.
01 rapor no ile Eğitim ve Gençlik Plan
Oylamadık değil mi? Dur, pardon daldım. Ben de soruyorum yandan. Çok affedersiniz sayın meclis üyelerimiz. Oyladık mı? Oylamışız. Peki, peki. Devam edelim.
01 rapor no ile Eğitim ve Gençlik Plan Bütçe Ortak Komisyon raporu komisyon görüşü. Komisyonumuz yapmış olduğu incelemeler neticesinde amatör spor kulüplerine 2024-2025 futbol sezonunda katıldıkları kategori ve başarı durumuna göre nakdi yardım yapılması komisyonumuzca uygun görülmüş olup takdiri meclise arz olunur.
Hidayet Hanım teşekkürler. Bu konuda lehte aleyhte söz almak isteyen Sayın Metin Çırpan, AK Parti Grup Başkan Vekili.
Sayın Başkanım, o 2024, 2025'te 2025, 2026. Onu bir düzeltin.
Evet, onu fark ettim.
2000, onu bir düzeltelim de.
Evet, oylarken 2025-2026 olarak.
Ha, o 2025-2026 olarak düzeltelim diyorum başkanım. Ben de hazır söz almışken spor müdürlüğümüz ve spor öyle mi? Tamam.
Peki.
Ben 2025-2024 sezonu ya.
Bir düzeltme yapmıyoruz. Tamam. Siz önde gidiyorsunuz.
Belki tamam. Şimdi geçmişe yönelik tamam.
Peki.
Geçen yılki başarıya göre tamam. Özür tamam, teşekkür ederim uyardığınız için. Ben de spor müdürü ve spor koordinatörümüze ve ekibine teşekkür ediyorum. Hakikaten Eyüp Sultan'ın sporla ilgili arkadaşlar ciddi çaba sarf ediyorlar. Biz de AK Parti grubu olarak buna evet diyeceğiz. Ama buradan da şunu hatırlatmak istiyorum. Geçen dönem AK Parti iktidarı döneminde, Deniz Köken döneminde bu nakdi yardıma Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri arkadaşlarımız hep hayır verdi. Hep oy çokluğuyla geçmişti. Onu buradan bir daha hatırlatmak istiyorum. Dolayısıyla biz olumlu, yani bu dönem değil, bizim dönemimizde söylüyorum. Bizim dönemden kalan bir meclis üyesi yok arkadaşlar burada da Cumhuriyet Halk Partili. Onun için varsalar da duyuyorlardır. Bunu hatırlatmak istiyorum spor kulüplerimize ve vatandaşlarımıza. Bizim dönemimizde bu hep oy çokluğuyla geçti. Bu Önergede bugün Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar böyle amatör kulüplerimize yardım için biz de AK Parti grubu olarak buna evet diyeceğiz. Kulüplerimize hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Metin Çırpan. Ben yanlış hatırlamıyorsam bunlar hep oy birliğiyle geçiyordu. Eğer bir şey varsa zaten yarın da bir oturum yapacağımız için bir şey yapılır. Yani bir kontrol <laughs> ederiz. Problem yok.
Siz yanlış hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Hatta ben orada da muhalefet olmuştum. Arkadaşlar içerisinde kulüp başkanı olan Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerimiz de vardı. Hani kendi kulübü de vardı. Burada hayır verdi ama belediyenin verdiği nakdi yardımda kulübünü aldı. Yani bunu buradan söylüyorum, geçmiş dönemden bahsediyorum Cumhuriyet Halk Partisi'de.
Artık önümüze bakıyoruz.
Dolayısıyla önümüze bakıyoruz.
Peki.
Dolayısıyla biz diyoruz ki AK Parti olarak olumlu her şeyin yanındayız. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Oylamaya geçiyoruz Sayın Meclis üyelerimiz. 1 numaralı Eğitim ve Gençlik Plan Bütçe Ortak Komisyonu Amatör Kulüplerine Nakdi Yardım raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Son maddeyi Hidayet Hanım sizden alalım.
02 rapor no ile Hukuk, Plan Bütçe, Tarife Ortak Komisyon raporu komisyon görüşü. Komisyonumuz yapmış olduğu incelemeler neticesinde Silahtarağa Mahallesi, Silahtarağa Caddesi, Eser Sokak adresinde yer alan Silahtarağa Kapalı Otoparkı, Göktürk Merkez Mahallesi, Hacı Ahmet Caddesi No 29 adresinde yer alan ve faaliyette geçecek olan Göktürk Açık Otoparkı, Alibeyköy Mahallesi, Sevinç Caddesi No 4 adresinde yer alan Osmanlı Park Büfe adreslerindeki alanlarda kullanım amacına yönelik olarak ücret tarifelerinin belirlenmesi ve belirlenen ücretlerin daha sonra piyasa koşulları göz önünde bulundurularak gerekli fiyatların belirlenmesinde artış, azalış ve ihtiyaç doğrultusunda eklenecek ya da çıkarılacak ürünler için Eyüpsultan Belediye Başkanı Sayın Doktor Mithat Bülent Özmen'e yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüş olup takdiri meclise arz olunur.
Hidayet Hanım teşekkürler. Bu konuda lehte aleyhte söz almak isteyen kim, siz mi alıyorsun? Komisyon adına mı? Peki. Sayın Ceren Çolak, AK Parti Meclis Üyesi.
02 No Sayın Başkan, kıymetli meclis üyelerimiz, 02 Nolu Hukuk Plan Bütçe Tarife Ortak Komisyon raporu hakkında söz almış bulunmaktayım. Az önce dediniz önümüze bakalım ama geçmişe bakmadan da yapamıyorum. İlla bir ister istemez bir karşılaştırma hali, geçmişten güne gelme hali oluyor. Yine ben bunu da aslında ikiye ayırmak istiyorum. Hani hem hukuki anlamda hem de siyasi anlamda. Önce hukuki anlamını söyleyeyim. Şimdi normal şartlarda Eyüpsultan Belediyesi uhdesinde bulunan tüm işletmelerin, eğer şirket değilse, şirketlere tabi değilse, tüm işletmelerle ilgili tarifeler her sene Eyüpsultan Belediyesi Meclisi'ne gelir, Tarife Komisyonu'na gelir. Tarife Komisyonu üzerinde de tek tek bunlar ince elenip sık dokuyularak bir vatandaşımıza bir yoracak bir şeye sebebiyet vermeden bir tarife oluşturulmaya çalışılır. Ancak sadece 3 tane yerle alakalı böyle bir şeye 3 tane yerin işte fiyatlarının belirlenmesinin belediye başkanına yetki verilmesi, yani bir kere teamüle bir aykırı. Belki hukuka aykırı değil ama teamüle aykırı. Diğer taraftan ya belediye başkanımızın işi gücü yok da buranın fiyatlarıyla mı ilgilenecek? O da enteresan geldi. Bu sebeple bir red oyu vereceğiz. Fakat bir de diğer tarafına da gelmek istiyorum, siyasi tarafına. 2024 yılında yerel seçimlerde ve biliyorsunuz Eyüp Sultan'ın en büyük mahallesi Göktürk Mahallesi şu anda. En çok nüfusun da yaşadığı ciddi bir büyüklüğü olan bir mahalle. Göktürk Mahallesi'nden Cumhuriyet Halk Partisi %78 oy aldı. Bir şekilde bununla ilgili söylememe bir beis yok.
Ceren Hanım, komisyon raporuyla ilgili olan devam ederseniz.
Teamüle de aykırı bir şey yapmıyorum Sayın Başkan. Lütfen sözlerimi bitirmeme izin verin. %78 oy aldığınız bir mahallede, zaten sitelerin olduğu bir mahalle, zaten ekstradan bir külfetinin olmadığı bir mahalleyken en çok buradan bir gelir vergisini elde etmenize rağmen hani yol çöp bir sürü aksaklıklar var, o ayrı. Hazır otopark sorunuyla ilgili bir çözüm olmuş. Hemen belediye caddesinin arkasında ilk birkaç ay, bir saniye.
Ceren Hanım, konuyla ilgili devam eder misiniz lütfen? Yani hayır, bu Göktürk konusu bambaşka bir konu.
Konuyla ilgili Göktürk Otoparkı'nın fiyatlarını ben belirleyeceğim diyor Sayın Başkan.
Yani
Ben de bununla ilgili birkaç kelam etmek hakkım. Konunun dışına çıkmışlığım da yok.
konunun içine girseniz çok mutlu olacağız.
O sebeple birkaç ay ücretsiz olarak kullanıldı ve Göktürk mahallelisi o kadar mutlu oldu ki. Ve ben kendi komşularımdan da bunu çok duydum. Göktürk'te yaşayan arkadaşlarımız da muhakkak duymuştur. İşte belediye bize ücretsiz otopark kullanım hakkı verdi vesaire şeklinde. 2 ay kadar ya da 3 ay kadar kullanıldı. Sonrasında zaten ücretli kullanılmaya başlandı. Şimdi de tarifeyi de Sayın Belediye Başkanı belirleyecekmiş. Yani hayretler etmemek mümkün değil. Bu anlamda tabii ki de AK Parti grubu olarak zaten Eyüp, hani Eyüp'e bir hizmet noktasında bir şey yok. Zaten en azından Göktürk Mahallesi'nin bu kadar spesifik, çok daha önemli bir sorunu olan otoparkına bari birazcık destek olsaydınız. Ama onu da yapmamışsınız. Sıkıntı yok. AK Parti grubu olarak red oyu kullanacağımızı bildirmek isteriz. Teşekkürler.
Peki, teşekkürler Sayın Ceren Çolak. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Yılmaz Turan. Buyurun.
Teşekkür ederim başkanım. Şimdi aslında biz tarife Tarife gündemiyle bu konularda belediyenin hangi usullerde ücret alacağını, bunun miktarını hep beraber kayıt altına alıyoruz, belirliyoruz. Önce belediye başkanımızdan onay alıp sonra meclise geliyor bu tarife. Aslında benzer bir usul. Fakat buradaki sıkıntı bu otoparklarla ilgili gündem veya tarife daha hızlı değişebiliyor. Ki ülke gündemindeki durum belli. Enflasyonist bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Keşke o kadar enflasyon olmasaydı da ülke vatandaşımız enflasyonla bu kadar boğuşmasaydı da biz bu tarifeleri belli sürelerde, yani bir yıldan çok daha kısa sürelerde değiştirmek zorunda kalmasaydık. Dolayısıyla bunların böyle bir yıldan daha hızlı değişme ihtimali olabileceği için başkanımıza bu konuda bir yetki verildi. Bir diğer konuysa
Yani zam yapacağız.
nereden belki
Oturduğumuz yerden Sayın Meclis üyelerimiz müdahale etmesek, Yılmaz Bey toparlarsanız.
bakın şimdi bu öyle değil. Yani kendileri çok iyi biliyorlar. Biz hükümet değiliz. Biz canımız sıkıldığında yapmayız böyle işleri. Gerekli görüyorsak, gerekli görülüyorsa kamu zararı oluşmadan zam yapmıyoruz. Belediyenin kimlere hangi hizmeti bedava vereceğinin kanunda yeri vardır. Bakın biz kreş, çocuk etkinlik merkezlerine bile alırken önce sosyoekonomik araştırmasını yapıyoruz. Değil mi? Neden yapıyoruz? Çünkü belediyenin kanunu belli. Kime ucuz hizmet vereceğini, kime ücret almadan hizmet verebileceği bellidir. Kafanıza göre yapamazsınız bu işi. Ben Göktürk'ü çok sevdim, bedava. Silah tarayı sevmedim, iki katı olsun diyemezsiniz. Kanun var. Buna göre de işlem yapılıyor. Rahat olabilirsiniz. Sizin döneminizde bunlar yapılmıştır. Belli mahalleleri cezalandırmış, belli mahalleleri ödüllendirmiş olabilirsiniz. Ama bizim ana belirleyicimiz kanundur. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkürler Sayın Yılmaz Turan, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili. Sayın Seyfullah Yılmaz, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bizler de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu belediyenin karar alma mekanizmasında açıklık ve şeffaflık ilkesine aykırı buluyoruz bu kararı. O yüzden kabul etmiyoruz. Yani bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi üç tane yer belirlenmiş. Aynı böyle miktarlarda belirlenebilirdi. Silahtarağ Kapalı Otopark, Göktürk Açık Otopark, bir de Osmanlı Park Büfe. Yani böyle Çok da spesifik böyle üretimin yapıldığı, fiyatların çok da sık değişebileceği gibi böyle çok uzmanlık alanı gerektirir bir şey olarak görmüyoruz. Biz yani çok rahat enflasyon oranında belirlenebilir, bir karar alınabilir. Ama biz ilke olarak şeffaflık ve açıklık ilkesine aykırı bulduğumuz için hayır kararı vereceğimizi beyan ediyoruz. Sağ olun.
Peki. Teşekkürler Sayın Seyfullah Yılmaz. Oylamaya geçiyorum. Değerli meclis üyeleri, 2 numaralı Hukuk, Plan Bütçe, Tarife Ortak Komisyonu Bütçe içi işletme ücreti tarifeli konulu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, bu vesileyle bugünkü gündemimiz tamamlanmıştır. Konuşulacak başka bir konu kalmamıştır. Bir sonraki toplantımız devam etmesi hasebiyle 2026 performans raporunu ve 2026 yılı mali yıl bütçe teklifini görüşeceğimiz 10 Ekim 2025 saat 3'te yapılacaktır. Toplantımıza Sayın Başkanımız da katılım sağlayacaktır. Sizleri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun ve Eyüpsultan Belediye Başkanımız Doktor Mithat Bülent Özmen'in en derin sevgi ve saygılarıyla selamlıyorum.